Plüton uzun yıllar boyunca bir gezegen olarak kabul edildi. Ancak daha sonra cüce gezegen olarak sınıflandırıldı. Bununla birlikte Plüton, cüce gezegen sınıfında olmasına rağmen sistemde oldukça ilginç bir uydu koleksiyonu vardır. Bu uydu koleksiyonunun ilginç yanı uydu yörüngelerinin birbirlerinin içerisinde yer almasıdır. Uydular düzenli bir dizi yuvalanmış yörüngeler oluşturur. Plüton'un en büyük uydusu Charon bin dokuz yüz yetmiş sekizde keşfedildi ve boyutu neredeyse Plüton'un yarısı kadardır. O kadar büyük ki Plüton ve Charon bazen çift gezegen sistemi olarak da adlandırılırlar. Charon'un keşfi Plüton sistemini daha iyi anlamak için önemli bir adımdı ve astrofizikçilere gezegen oluşumunu daha iyi anlama fırsatı verdi. Diğer uydulardan Nix ve Hydra, Hubble Uzay Teleskobu ekibi tarafından iki bin beş yılında keşfedildi. Bu iki uydunun yörüngelerinin arasında bulunan minik uydu Kerberos iki bin on bir yılında, Styx ise iki bin on iki yılında keşfedildi. Tüm Plüton uydu isimleri yeraltı dünyasıyla ilişkili mitolojik figürlerin adını taşır. Bu adlandırma geleneği bin dokuz yüz otuz yılında on bir yaşındaki Venetia Burney tarafından Plüton ismi önerisiyle başlamıştır.